Merhaba arkadaşlar, ben Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümünden Mehmet Utku Keskin. Bugün sizlere Fikri Sinai ve Mülkiyet Hakları dersinden endüstriyel tasarımlardan bahsedeceğim. Endüstriyel tasarımlar bir ürünün 3 boyutlu şekli veya bu şeklin bir parçası ile ürün üzerindeki iki boyutlu süslemeler endüstriyel tasarım kavramının içinde değerlendirilmektedir. Endüstriyel tasarım bir ürünün dış görünüşünü ifade eder. Bu görünüş ürünün biçimi olabileceği gibi çizgilerden, şekillerden, süslerden, renklerden ve çeşitli unsurlardan oluşan görünümler, görünüşler de olabilir. Ancak tasarım korumasındaki görünüm ürünün teknik özelliğini kesinlikle içermez. Endüstriyel tasarım birden çok siyasal düzenlemelerden yararlanarak korunması çoklu yasal korumanın örneğidir. Çoklu yasal koruma, bir fikir ve sanat eserleri kanunu estetik niteliği olmayan, bilimsel ve teknik nitelikli endüstri tasarım ve projeleri, bilim ve ceza edebiyat eserleri arasında saymış ve izinsiz kullanımlara hukuk ve ceza davası açma yetkisi tanınmıştır. Fikri ve sanat eserleri kanunundaki korumadan yararlanmak için fikrin, eser sahibinin özelliğini taşıyan görsel ifadesinin oluşması ve ayrıca bilimsel ve teknik nitelikli olması yeterlidir. Endüstri tasarım ve projesi olarak adlandırılan kavramın bir ürün olarak uygulanmasına gerek yoktur. Henüz kamuya sunulmamış tasarımlarda eser sahipliğinin kanıtlanması bir sorun olarak ortaya çıkmaktadır. Eser sahibinin eser sahipliğini kanıtlayacak önlemleri kendisinin alması gerekir. Korumanın ölçütleri. Tasarımların tescil edilerek korunması için yeni ve ayırt edici niteliğe sahip olması gerekir. Sahibinin özelliğini taşıyan bilimsel ve teknik nitelikli fikir ve sanat ürünü, ayırt etmeyi sağlayan işaret, başkasının eşyası veya iş ürünüyle karşılıklı yaratmayan ürün bu maddeler korunmadan yararlanmak için gerekli ölçütlerdir. Hoşgörü süresi. Hoşgörü süresi olarak adlandırılan süre başvuru tarihinden önceki 12 aylık süredir. Bu süre içinde kamuya yapılan sunuşlar tasarımın yeniliğini etkilemez. Tescilli başvuru gerekleri. Başvuru dilekçesi, tasarım hakkının nasıl elde edildiği beyanı, tasarımın görsel anlatımı, tasarımı açıklayan tarifname, başvuru ücretinin ödendiği gösterir, banknot, banka dekontu, vekil tayin edilmişse vekaletname. Başvuru sonrası işlemler ve süreler. Endüstriyel tasarım tescili için yapılan başvurular, dilekçedeki bilgilerin yeterliliği, tasarımcının beyan edilip edilmediği, görsel anlatımın uygunluğu, başvuru ücreti ödenip ödenmediği ve benzeri gibi konularda incelenir. Tasarım başvuruları incelendikten sonra tescil edilerek yayınlanır ve 6 ay süreyle üçüncü kişilerin itirazlarına açılır. Endüstriyel tasarımların korunması başvuru tarihinden itibaren 5 yıldır. Bu süre tasarım belgesi sahibinin yenilemeyi talep etmesi koşuluyla 5'er yıllık dönemler halinde 25 yıla kadar uzatılabilir. Tasarım tescilleri koruma koşullarına uygunluk açısından incelenemediği için İdari nitelikli olan 6 aylık itiraz süresi geçtikten sonra koruma koşullarına uygun olmayan tasarım tescillerine hükümsüzlük davası açılması gerekir. Hükümsüzlük davaları için tasarım tesciline ilişkin yayına itiraz edilmesine gerek yoktur. Koruma devam ettiği sürece her zaman hükümsüzlük davası açılabilir. 554 sayılı kanun hükmünde kararnamede hükümsüzlük davasının koruma süresi olan 25 yılının bitmesinden sonraki 5 yıl içinde de açılabileceği belirtilmiştir. 6 aylık itiraz süresi geçtikten sonra tasarım tescilinin kesinleştiği şeklindeki uygulamalar yanlış yorumlamalardan öte bir anlam taşımaz. Tasarım hakkı sahipliğine ilişkin iddialar yalnız dava yoluyla ileri sürülebilir. Hak sahipliği iddiası TPE tarafından değerlendirilemez. Ulusal, bölgesel ve uluslararası tasarım tescil sistemleri. Endüstriyel tasarımlarda da koruma ulusal niteliklidir. Türkiye'de yapılan bir tasarım tescili yalnız Türkiye'de korunur. Korumanın diğer ülkelerde de olması için o ülkede başvuru yapılması gerekir. Paris Sözleşmesi hükümlerine göre Türkiye'de yapılan başvuru tarihinden itibaren 6 ay içinde üye ülkelere başvuru yapmak ve rüçhan hakkı talep etmek mümkündür. Bu durumda Türkiye'deki başvuru tarihi ile diğer ülkede yapılan başvuru tarihi arasındaki sürede aynı tasarım için başkaları tarafından yapılan başvurular geçersiz sayılacaktır. Ayrıca söz konusu sürede tasarımın kamuya sunulması yeniliği etkilemeyecektir. Uluslararası nitelikteki sergilerde bir özgün tasarım içeren ürünün sergilenmesi durumunda da sergi tarihinden itibaren 6 ay içinde rüçhan hakkı kullanılabilir. Tasarımın son kullanıcı için görünür olması. Tasarımların son kullanıcı için görünür olması bir kural olarak bazı düzenlemelerde belirtilmiştir. Örneğin topluluk tasarım tüzüğünde madde 4 tasarımın normal kullanım sırasında görünür olması gerektiği ve normal kullanımın ise son kullanıcı tarafından kullanmak anlamında olduğu vurgulanmaktadır. Tasarımın örnekleri. Tasarım bir otomobilin şekli olabileceği gibi otomobil farı, otomobil lastiği çizgileri, otomobil jantları, otomobil direksiyon simidi, kol saatleri de olabilir. Jant şekillerindeki teknik sorunluğa rağmen iki jant şeklinin ve saatlerin birbirinden çok farklı olması tasarımcının çok fazla seçenek özgürlüğüne sahip olabileceğini ve aynı ürün için farklı tasarımlar yapabileceğini göstermektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.